Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yaşam suda başladı, değil mi hocam?
Bildiğimiz, yani bizim bildiğimiz yaşam, bizim bildiğimiz yaşam evet, ama bizim bildiğimiz yaşam mutlaka her taraftaki yaşam olacak anlamına gelmiyor.
Bildiğimiz bu.
Şimdi bizim yaşamımız karbon bazlıdır. Ama mesela silikon bazlı bir yaşam olamaz mı? Bal gibi olabilir abi. Yani değil mi?
Silikon bazlı bir yaşam nasıl bir form ortaya koyar? Nasıl bir canlı form ortaya koyar?
Kompüterler gibi olur. Yani bugünkü bilgisayarlar çok ilkel, silikon bazlı çalışan nesnelerdir. Yani bunların canlı olmamasının nedeni, çünkü bunlar bir kendi kendilerini üretemiyorlar. Kendi kendilerini henüz programlayamıyorlar. Gerçi ufak ufak programlamaya başlayanlar başladı. Ama
Bir de çoğalamıyorlar herhalde, öyle mi?
işte değil mi ya, kendilerini üretemiyorlar. Henüz kendilerini üretemiyorlar ama bu demek değildir ki üretemeyecekler hiçbir zaman. Yani şu andaki onların şey yapıları, ne derler, iç yapıları buna müsait değil. Ama günün birinde olacak abi yani.